Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, değerli kardeşlerim, İmam Hüseyin aleyhisselamın Erbain günleri içerisindeyiz ve dünyadan, İslam coğrafyasından milyonlarca insan İmam Hüseyin'i ziyaret etmek için ve İmam Hüseyin'e muhabbetini, bağlılığını ilan etmek için Erbain yürüyüşüne iştirak etmektedir. Allah cümlesinin ziyaretini kabul buyursun ve bizlere de İmam Hüseyin'in yolunda her manada yürümeyi nasip etsin inşallah. İmam Hüseyin aleyhisselamın şehadeti insanlık tarihinde, beşerin tarihinde kıyas edilmeyecek bir şehadet ve bir hadisedir. Yani İmam Hüseyin'in Kerbelası, yani İmam Hüseyin'in şehadeti hiçbir e, tarihi hadise ve olayla kıyas edilemez. İmkanı yoktur her açıdan. E, bu, bu noktada özellikle Şia tarihinde asrımıza da yakın olan büyük yazarlardan biri merhum Meliki Cevat Tebrizi El-Murakabat e, kitabında şunu diyor. Evet, ilahi elçiler, peygamberler büyük mücadeleler verdiler. Birçoku şehadete ulaştı ve insanlığın hidayeti için çok zahmetler çek- çektiler. İşkenceler gördüler. Ancak hiçbir hadise ve hiçbir e, şehadet İmam Hüseyin'in şehadet ve hadisesiyle kıyas edilmez. Ee, İmam Hüseyin aleyhisselamın şehadeti onun bu hak yolun ve davanın dirilişi noktasında verdiği mücadelede çektiği musibetler, gördüğü acılar hiçbir peygamberin ve hiçbir ilahi velinin görmediği bir olaydır. Onun için bundan dolayı İmam Hüseyin aleyhisselamın şehadeti ve onun Kerbelası bütün insanlığı etkisi altına almış. Ee, asrımızın bir anlamda e, yazarlarından olan e, batılı bir yazar, kendisi filozof ve aynı zamanda bir sosyolog e, olarak tanınan bir çehredir. Thomas Masaryk şöyle diyor. Diyor ki ben bir Hristiyanım. Evet, Hristiyanlıkta e, din adamları, papazlar, Hazreti İsa-i Mesih'in çektiği sıkıntıları anlatırlar ve Hristiyan camiası bundan etkileniyor, üzüntü duyuyor. Ancak Hazreti Hüseyin'in musibeti anlatıldığı zaman bütün insanlık ağlıyor, bütün beşer ağlıyor. Ve Hazreti İmam Hüseyin'in din uğrunda, beşerin hidayetinde çektiği sıkıntı ve eziyetleri Hazreti İsa aleyhisselamın çektiği musibet ve sıkıntılarla kıyasladığı zaman şu tarihi cümleyi kullanmış. Hazreti İsa'nın musibetleri, çektiği sıkıntılar, Hazreti Hüseyin'in çektiği musibet ve sıkıntılar karşısında ancak bir saman e, kabuğudur, büyük bir dağın karşısında bu kadar arada bir mesafe var. Evet, Hazreti İmam Hüseyin aleyhisselam işte e, eşsiz ve benzersiz e, hadisesinde, o şehadete giden yolda, aslında insanlığın kurtuluş yolunda, insanlığın uyanış ve hidayet yolunda bu kadar musibete göğüs germesi ve tahammül etmesi, sabır göstermesi elbette İmam Hüseyin'i bütün e, dillere dastan etmişti ve aslında özünde hedef de budur, dava da budur. İnsanlığın bu yüce adla tanışmasına ve İmam Hüseyin'in adıyla hakkı tanımasına, hidayet bulmasına vesile olmuştur. Bu hakikati Hazreti Zeynep anamız şu tarihi cümlesindeki buyuruyor: Ve ma ra'aytu illa cemila. Ben Kerbela'da güzellikten başka bir şey görmedim. Bu cümlenin e, altında yatan ve bu cümlenin altını dolduran en önemli hususlardan biri Hazreti Zeynep anamız. Evet, çok büyük bir musibetti Kerbela musibeti, eşsiz ve benzersiz bir musibettir. Ancak Hazreti Zeynep anamız şunu görüyor: Beşerin aklının ve ufkunun açılması Kerbela ile olacak. Beşer hakkı ve hakikati Kerbela'da görecek. Kerbela'da insanların vicdanı harekete gelecek, akıllar aktif olacak, gözler görer olacak, kulaklar duyar olacak ve böylece beşerin aydınlık geleceği Kerbela'dadır. Beşer Rabbine ulaşmayı, Rabbini tanımayı ve insani değerlere ve kemallara ulaşmayı Kerbela'da görecek ve Kerbela'yla bu değerlere kavuşmuş ve ulaşmış olacak. Hazreti Zeynep anamızın o gördüğü güzellikler, ben Kerbela'da güzellikten başka bir şey görmüyorum, gördüğü güzelliklerden biri de budur. Yani gelecek Hüseyin'le aydınlanacak. Beşer Hüseyin'le hidayet bulacak, beşer İmam Hüseyin'le cennet ehli olacak, beşer İmam Hüseyin'le ıslah olacak ve bütün insani fazilet ve meziyetleri, güzellikleri İmam Hüseyin'in yolunda ve onun adıyla, onun davasıyla, onun sözüyle yaşamış olacak. Bu sözü on birinci imamımız İmam Hasan Askeri aleyhisselam okuduğu Erbe, Erbain ziyaretnamesinde şöyle geçer. İmam Hüseyin aleyhisselam ne yaptı? Onun şehadeti insan için ve insanlık için ne gibi bir fayda sağladı, bir sonuç bıraktı? İmam şunu buyuruyor, İmam Hasan Askeri aleyhisselam buyuruyor ki: Bedele muha, muh, muhacehu veya muhcetehu liyestengize ibadeke minel cehale ve hireti zelale. İmam Hüseyin kanını verdi, kanını bağışladı. Niçin kanını bağışladı Allah yolunda? Allah kullarını iki şeyden kurtarmak için. Bir, cehaletin karanlığı, iki, zalaletin, sapmanın karanlığından. Yani insanlar, bir kısım insanlar e, marifetin olmadığı, doğru bilginin olmadığı yerde ya şirke ya küfre gitmiştir veya İslam dininde doğru kendilerine ulaşmayan bilgiden dolayı İslam'da zalalete ve sapmaya yüz tutmuştu. İmam Hüseyin'in kanı bu iki cephenin her ikisini aydınlatacak ve insanları hem e, şirkin ve küfrün e, karanlığından ve hem İslam'daki olan e, sapmanın e, karanlığından necat vermiş olacaktı. Budur ki Kerbela gerçekten güzelliklerin yeri ve ümmetin uyanış, insanlığın uyanış ve insanlığın aydınlığa, adalete, huzura ve bütün güzelliklere kavuşacağı bir mekandır Kerbela. Selam olsun Mevlamız İmam Hüseyin'e ve selam olsun İmam Hüseyin'in yolunu takip edip Allah'a kul olanlara.